Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Sezonun en önemli maçı, final maçı, şampiyonluğu belirleyecek maç. Bir tarafta Galatasaray, geçen senenin şampiyonu, bir tarafta Fenerbahçe, kupayı kovalayan takım. Arada bir puan farkı var tabii ki. Bu puan farkı kapanması için Fenerbahçe'nin mutlaka galip gelmesi gerekiyor. Galatasaray kazanırsa şampiyonluğunu ilan ediyor. Temposu yüksek. İstanbul Kent Derbisi, Türkiye Derbisi, Türkiye'nin kupasının sahibini belirleyecek maç. Fenerbahçe'nin vuruşuyla başlıyor. İki takım da kontrollü olmak zorunda. Kaybeden çok şey kaybeder. Sezonu kaybeder, kupayı kaybeder. Özellikle Fenerbahçe için durum çok ciddi. Galatasaray daha bu maçı alırsa podyuma çıkar. Torreira, Kaan Ayhan, Torreira, Nelson. Çizgiden Ziyech, Ziyech, Torreira, Icardi. Bindirme yapan Ziyech. Bakalım geçebilecek mi? Bindiriyor. Kanattan orta yapacak mı? Son nokta artık köşe gönderinin oradan içeri yaya doğru Torreira. Torreira vurabilir. Demirbay vurabilir. Demirbay içeri girdi. Zorluyor ama Baggio, yılların tecrübesi, İtalyan milli takımının demirbaşından olan Baggio affetmiyor, topu alıyor. Mert Hakan kanada doğru çok güzel bir boşluğu gördü. Tadic arkadaşların gelmesini beklerken Ziyech arkadan geldi. Aldı topu Kaan Ayhan. Ziyech, Mertens, Icardi geriye doğru Torreira'ya. Kanada doğru Ziyech. Ziyech top geçer. Ben de geçer miyim dedi ama geçemedi. İki takım da kontrollü gibi. Tam olarak üstünlük 15 dakikalık süre içerisinde baktığımızda dengede olduğunu söyleyebiliriz. Ama temposu yüksek, ateşli bir maç izliyoruz oyun severler. İstanbul'da Tadic. Tadic geri döndü. Topuk pası Mert Hakan'a, önü boş, vurabilir, vurabilir. Dzeko döndü, çekti. Son anda Galatasaray savunması tehlikeyi bertaraf etti. Icardi kanada doğru bindirme yapan Ziyech. Geriye doğru Ayhan, Torreira. Ayhan kaptırıyor. Taç. Taç Galatasaray'ın. Nelson. Nelson. Ayhan. Ziyech. Ayhan. Yine Ziyech. Torreira. Ziyech. Derinlemesine bir pas verebilir mi? Kendi gitmeyi tercih etti. Evet. Boşluk. Kanattan içeri doğru girdi. Altı pasını da Mertens önüne açtı. Demirbay zorluyor. Penaltı noktasına doğru topu açabilse tehlike yaratabilir ama şahsi gitmeyi denedi. İki top var. Sahada iki top var.
Evet, Fenerbahçe kontrollü oynuyor. Galatasaray daha baskılı şu anda. Şu dakika içerisinde sanki oyunun kontrolünü ele geçirmiş gibi görünüyor. Ziyech, Mertens, Torreira iki kişinin arasına girmeye çalışıyor. Topu kaptırıyor. Szymański kontratak olabilir. Dzeko. Solda Tadic var. Dzeko'yu tercih etti. Dzeko çok iyi durdurdu ama Nelson, o da iyi bir oyuncu. Top Nelson'da kaldı. Szymański, Tadic, Szymański topu iyi sakladı. Mert Hakan bu sefer diğer kanada doğru ama Galatasaray savunması da iyi kapanıyor. Öne boşluk, Kahveci vurabilir mi? Dzeko'ya. Dzeko'nun dönerse tehlike, döndü. Bıraktı Szymański. Boşluk. Hakan topu gönderdi. Temizledi ortalığı. Icardi kanada doğru kaçtı. Fenerbahçe savunması kontrollü. İki takım da boşluk bulmakta zorlanıyor ama gayet de yükleniyorlar. Sanki daha böyle ofansif bir futbol sergileniyor gibi. Defansı daha alanı kapatarak yapıyorlar. Baggio, Samuel, Samuel'den Kahveci'ye. Samuel, Baggio, yine Samuel. Hazırlık pasları Fenerbahçe'den Fred, Fred, Dzeko'ya, Dzeko. Güzel hareketler. Kahveci, Fred. Çok tehlikeli. Kön güzel girdi araya. Demirbay. Kontra atak şansı Galatasaray için. Barış. Barış'tan Icardi'ye. Kanattan bindiren arkadaşları yok. Onları bekliyor. Geriye döndü mecburen Torreira. Icardi. Icardi'yi daha çok orta sahaya dönük görüyoruz bu maçta. Kön kanattan Barış'a. Barış geçemedi. Ama büyük bir hata. Mertens. O da büyük bir hata yaptı. Ve ilk yarı bitiyor oyun severler. 0-0. İkinci yarıda buluşmak üzere. İkinci yarıdayız. İlk yarı 0-0. Galatasaray biraz daha üstün gibi gözükse de maç halen dengede gidiyor. Tempo yüksek. Hızlı bir maç seyrediyoruz. Temposu yüksek, kaliteli ve herkes hırslı. 22 oyuncunun 22'si de hırslı. Ziyech, Icardi el yaptı. Kaan Ayhan, Torreira, Ziyech iyi topu sakladı. Araya gelen 3 kişinin arasından topu şansla çıkarttı. Mertens, Demirbay vurdu. Gol! Mükemmel gol! Yok böyle bir gol, yok böyle bir gol. Hazırlık pasının sonunda Demirbay meşin yuvarlağı filelerle buluşturmayı başarıyor. Galatasaray şampiyonluk yolunda çok önemli bir avantaj elde ediyor oyun severler. Çok iyi bir ara pas.
Sağ ayak, sağ direk. Kaleci ne yapsın? Kaleci ne yapsın? Böylesi sert bir şuta, böylesi bir füzeye belki de yapabilecek bir şey yok. Durum 1-0. Galatasaray aradığı golü buldu. Fenerbahçe'nin buna karşılık vermesi gerekiyor. Bir oyuncu değişikliği. Hakan çıkıyor.
Galatasaray'ın golü 8 numara Kerem Demirbay.
Szymański, Fred. Fenerbahçe biraz demoralize olmuş gibi. Demirbay. Yine Demirbay. Golün mimarı Barış. Barış hatalı bir pas. Fenerbahçe biraz şu anda kopmuş gibi. Toparlanmaya çalışması lazım. Baggio. Baggio. Samuel kanatta verecek mi? Çok toplu oynuyor. Galatasaray biraz daha geriye çekilmiş gibi. Presten ziyade alanı kapatarak savunma yapıyor. Fred. Samuel. Samuel yine döndü. Baggio. Djiku. Djiku, Krunic. Fenerbahçe sanki golü atmış da geride hazırlık pası yapıyormuş gibi bir havası var ama bunu bir an önce üzerine atması lazım. Fred, Dzeko. Dzeko'dan güzel hareketler. Kanada doğru. Kahveci. Kahveci önünü açtı. Çaprazdan geriye doğru döndü. Samuel, Fred yaya doğru verecek. Krunic çok iyi. Dzeko, Muslera. Mutlak bir golü önlüyor Muslera.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 8 numara Kerem Demirbay.
Fenerbahçe çok büyük bir avantajı kaçırmış oldu. Muslera izin vermedi. Hayır dedi.
Oyuna dahil olan 91 numara Tanguy Ndombele.
Kupa benim ellerimde. Göğe doğru kaldıracağım dedi Muslera.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
Korner.
Çıkan oyuncu 17 numara İrfan Can Kahveci.
Bakalım ne olacak korner dışında. Kısa bir top. Fred.
Giren oyuncu 20 numara Cengiz Ünder.
Tadic yine Muslera. Yine Muslera. Muslera günümdeyim diyor. Aslanım benim diyor. Oyundaki arkadaşları, takım arkadaşları Muslera izin vermem diyor. Çok iyi, net bir şutu Muslera. Çok iyi kurtarıyor. Yani reaksiyon süresi yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. O nöronlar nasıl çalıştırıyor Muslera sen? Fenerbahçe yine köşe vuruşu kısa kullandı. Cengiz Ünder. Bir çalım hareketi. Szymański, Tadic dönecek mi? Çok zorladı. Savunmada bir anlaşmazlık var gibi. Ziyech hızlı çıkmaktan ziyade geriye Nelson'a doğru. Nelson diğer kanada uzun bir top. Köhn. Köhn. Barış geriye döndü.
Mertens, Torreira. Icardi'yi görecek mi? Icardi kanattaki oyuncuyu görecek mi? Gördü. Ziyech. Torreira. Mertens. Kanada doğru mu? Icardi. Icardi zorluyor. Ndombele. Ndombele. Ndombele vuruyor. Bu sefer de Livakovic diyor ki bir ikinci gol izin vermem diyor. İstanbul'da neler oluyor oyun severler. Harika bir maç izliyoruz. Temposu çok yüksek. Kaliteli bir maç. Dakika 77, Galatasaray 1-0 önde. Uzun bir top kullanacak Galatasaray. Penaltı noktasına doğru Djiku kurtardı. Saha kafayla indirdi. Ziyech. Ziyech topu çok açtı. Fenerbahçe için kontratak şansı. Szymański gidiyor ama bir tek Szymański Cengiz destek vereyim derken geriye döndü. Kontratak şansı yitirdi Fenerbahçe. Fenerbahçe daha kısa paslarla böyle vur kaç şeklinde, yani tiki taka diyebileceğimiz bir sistemle oynamayı tercih ederken Galatasaray daha hızlı çıkış yapıyor. Szymański, Dzeko, Szymański'ye doğru verdirmediler. Verdirseler çok büyük tehdit olacak, tehlike olacaktı. Fenerbahçe bu avantajı yitirmiş oldu. Abdülkerim 3 kişiyi sıkıştırdı. Aradan çıkarttı. Icardi döndü. Krunic çok güzel aldı topu. Krunic kanada doğru. Tadic, Szymański, Szymański topu kaptırdı ama Dzeko, Cengiz vurur. Of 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 of. İstanbul'da neler oluyor? İstanbul'da neler oluyor? Szymański durdu durdu patladı. Fenerbahçe eşitliği sağladı. Fenerbahçe taraftarlar tribünleri yıkacaklar. Bu sefer Galatasaray düşünceli.
Fenerbahçe'nin golü.
Fenerbahçe'nin golünü Galatasaray sahasında telaffuz etmiyor spiker. <laughs> Kaan Ayhan, Nelson, Kaan Ayhan, Torreira, Mertens ve maç bitiyor oyun severler. Son maçlara kaldı. Kimin şampiyon olacağını bir sonraki maç serisinde belli olacak ama Galatasaray avantajlı. Çünkü berabere bitti maç. Fenerbahçe galip gelemediği için aradaki puan farkı korunmuş oldu. Szymański'nin bu golü beraberliği getirdi ama galibiyeti getiremedi. Muslera çok iyi kurtarış, iki net kurtarış yaptı ve de Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki ilerleyişini sürdürmesini sağladı. Serimizin diğer videolarında göz atmayı ihmal etmeyin oyun severler. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.
I need to know now.